Yeter pahalı araba çektin diyorsunuz, değil mi? Buyurun size piyasanın en uygun araçlarından Seat Ibiza arkadaşlar. Şimdi ne var bu araçta hemen anlatalım. 4 teker 4'te koltuk var diyeceğim tabiri caizse. 1.0'lık atmosferik motorumuz var arkadaşlar. 5 ileri vites. Bak önde led farlarımız var makyajlı olduğu için. Arkada da halojen ampullerimiz var. Makyajlı Ibiza ile makyajsız Ibiza'yı şuradaki Ibiza yazısından ayırt edebilirsiniz. Ya da bu ön aydınlatmalardaki led olmasından ve şu siyah detaylardan ayırt edebilirsiniz. İçine gireceksiniz. Şu konsoldan ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle ekranımız ve konsolda beyaz detaylarımız olacak. Makyajlı versiyon bu. 1 litrelik motorumuz var. Birincisi vergi avantajınız var. İkincisi yakıt avantajınız var. Bak 4 litreyi görüyor musun? Ben şöyle çekime geldim. 4 litre ortalamayla geldim. Hatta 3.8 de arabada çalışıyor fark ettiyseniz. Rölantide çalışıyor ve 4 litre olmuş. Geri vitesi alıyorum. Tabii ki kameram yok. Sensörüm var ama. Şöyle de cart diye çektiğimiz nostaljik el frenimiz var. Buyurun size uygun fiyatlı araç arkadaşlar. Bu aracı 1 milyon TL'nin altına alabilirsiniz. Detaylı video YouTube kanalında takipte kalın. Hoşça kalın.